Beraber.
Annenin havada yaptığı o harika akrobatik hareket gözümün önünden gitmiyor.
Düştü. Havada uçar gibiydi ama tutması gereken trapezi tutamadı. Ben gerçekten uçabildiğini zannederdim. Ama düştü. Ona doğru koşmak istedim ama beni durdurdular. Annemi sonsuza dek kaybetmiştim. <laughs>
Bayan Desika? Size bir telefon var. Genç bir adam arıyor efendim.
Alo?
Alo.
Stellina sen misin? Neredesin? Senin için çok endişeleniyorum hayatım.
Özür dilerim, endişelenmeyin. Arkadaşlarımla birlikte olduğumu söylemek istedim.
İyi misin?
Evet, iyiyim. Daha önce aramalıydım, üzgünüm.
Stellina, yetimhaneyi araman çok tehlikeli.
Bu yüzden sesimi değiştirdim. Bayan Zanetti de inandı işte.
Stellina, lütfen nerede olduğunu söyle.
Olmaz, söyleyemem.
Nasıl istersen Stellina ama lütfen beni yine ara ve çok dikkatli ol, olur mu?
Tamam, söz veriyorum. Dikkatli olacağım.
Her şeyin yolunda olduğuna emin misin?
Evet, tabii ki.
Sosyal hizmetler görevlisi Bayan Ascoli konuştuğumuzu öğrenmemeli. <gasps> Alo? Alo?
Olamaz, jetonum bitti.
Ha?
Ah, üzgün görünüyorsun ana. Bir sorun mu var? Kötü bir haber mi aldın yoksa?
Hayır, sadece oğlumla telefonda görüştüm.
Nasıl peki?
Daha iyi.
Sevindim. Bayan Ascoli Stellina'yı aramak için Fransa'ya gitmek üzere yola çıktı.
Fransa mı dediniz?
Evet, güneye, Nimes yakınlarına. Stellina'nın San Mare de la Mer'e giden arkadaşlarının peşinden gittiğine inanıyor. Orada her yıl toplanılırmış.
Aa, çok üzgün görünüyorsun Stellina. Öğretmenini mi özledin?
Ha, biraz.
Üzülmenin sırası değil ama şimdi. Baksana buradalar.
Onlar da kim? <laughs> Birini mi bekliyorduk?
Gel de gör bakalım.
Ha? İnanamıyorum. Biraz önce burada kimse yoktu, değil mi?
Bu daha başlangıç. Dünyanın dört bir yanında yaşayan Çingene halk hep burada toplanıyor. Hadi gel bakalım.
<laughs>
Aa, bırak onu. Bırak o benim, tamam mı? Aa, sürekli kavga çıkarıyorsun. Sana benim diyorum. Aa, aa, bak sen bunu yapabilir misin? Hadi dene de görelim. Yapamazsın işte, ben çok becerikliyim değil mi? Bunu bana dayım öğretti. Evet.
Tabii ki. Hadi çocuklar.
Bak ne kadar yükseğe zıplıyorum.
Emir, bu yeni kız arkadaşın mı? Söyle bakalım, geldiğin yerde kızlar hiç etek giymez mi yavrum?
Esmeralda etek giymeyi pek sevmiyor da.
Peki öyleyse Esmeralda nasıl dans ediyor?
Ben akrobatım ve dans etmeyi sevmem.
Çok ilginç bir kızmış bu akrobat. Peki en sevdiğin renk nedir?
Kırmızı, kıpkırmızı.
Bir saat sonra yanıma gel. Seni tam prenses yapacağım.
Hı hı.
Anne, sence de Emir'in büyük babasının yeğeninden hiç söz etmemesi garip değil mi? Esmeralda'yı tanımıyorduk.
Kendi işine bak seni tembel. Bütün gün boş boş oturuyorsun burada.
Ah.
<clears throat>
Ah, çok güzel olmuş. Aman tanrım.
Şimdi tam bir prenses oldu. Tek bir şey eksik.
Ne eksik?
Hadi gel yanıma otur Esmeralda. Ateşe yaklaş. Emir, sen de bana bir mantar bul. Gerçek bir prensesin takıları olmalı.
Ay, ah.
Bu küpe büyük anneme aitti.
Benim olmasını istediğine emin misin?
Evet eminim. Üstelik takarsan çok sevinirim.
Biz kızlar dans ederiz Esmeralda. Biz kızlar dans ederiz Esmeralda. Hadi kulağını müziğe ver ve kendini ona teslim et.
Hadi dans et onunla, hadi.
Sen de benimle dans eder misin?
Hadi öp onu.
Gel hemen.
Bilirsin işte, çingeneler bile saçmalar.
Cenişeler de saçmalayabilir, öyle değil mi?
Ve tabii batılı çingeneler de saçmalar. Ve tabii Romalılar da saçmalar.
Onlar kim?
Onlar büyük babam gibi Orta Avrupa'dan gelen çingeneler.
Ben seni gerçek bir cenişe sanıyordum.
Benim büyük annem İspanyoldu.
Sirkteki ailem harikaydı. Herkes dünyanın farklı yerlerinden gelmişti. Ha, keşke Nikos ve diğerleri de burada olsaydı.
Nimes'tedirler. Merak etme, yakında onları göreceksin.
Söz mü?
Söz, evet.
Stellina çok mutlu ama onu bekleyen tehlikeler var. Bakalım onu neler bekliyor.
Tehlike! Tehlike! Stellina tehlikede!
Sus Igor!
Ya evet, aslında pek memnun kalmadım.
Gerçekten çok ben gidiyordum isterdim.
Mallar çok çürük. Evet.
Tabii. Sonra onunla karşılaştık.
Çok ucuz şeyler var.
Sizi yaramazlar.
Bu köfteler soslu harika oluyor. Ah, İster misiniz? Sokağın karşısındaki Fernandosa'ya gidin.
Burada Fransız mutfağını incelemek için bulunmuyorum biliyorsunuz komiser. Kaçak bir kızı arıyorum, unuttunuz mu?
Dinleyin Bayan Stelliniz. Stelliniz...
Stellina.
Evet, Stellina. Onun burada olduğuna dair bir delil yok. Mars'ta bile olabilir. Buradaki kutlama için dünyanın her yerinden insanlar geliyor. Umarım hepsini tek tek aramamı beklemiyorsunuz.
Şu işe bak, hiçbir şeyle ilgilenmiyorsunuz. İtalyan yetkililere bunu bildireceğim.
Yani burada olduğunuza göre siz de arayabilirsiniz, değil mi? Bulursanız ne yapabileceğimizi bir düşünürüz. Yemek yerken konuşmak sindirimimi kötü etkiliyor da.
Ha?
Büyük baban istedi diye giydim, yoksa asla kabul etmezdim. Sence nasıl görünüyorum?
Tıpkı bir prenses gibi olmuşsun.
Duydum ki tören alayının başına seni koymuşlar. Haksız sayılmazlar. Çok güzelsin Stellina. Kayıp aranıyor. Yetim Stellina'nın yurttan kaçtığı söyleniyor.
Kimseye söylemedin öyle değil mi?
Hayır, söylemedim. Seni bulmalarını istemiyorum, merak etme. Bu harika boyayı kullandıktan sonra Emir saçlarına kesinlikle bayılacak.
İnanamıyorum. Buzla gideceksek yürüsek daha iyi. Neden sizi dinledim ve buraya getirmeyi kabul ettim bilmiyorum doğrusu.
Dolores buraya gelmemizi ve dört gözle Stellina'yı beklememizi söyledi. Törende görev alacak bugün.
Tamam, peki o zaman bir dahaki sefere Dolores'e söyle, daha kestirme bir yol bulsun.
İzninizle bu küçük kızı gördünüz mü?
Neden, kızınızı mı kaybettiniz?
Ay evet.
Onu bulmanız çok zor. Ben sabahtan beri kocamı arıyorum.
Daha nereye kadar kaçacağını sanıyorsun?
Merhaba senyorita. Adım Los Dientes, hizmetinizdeyim. Los Dientes altını ve güzel kadınları sever.
Bunu duyduğuma sevindim ama size verecek bir şeyim yok.
Çok yazık senyorita. Los Dientes'in size verebilecekleri var. Los Dientes tıpkı kızınıza benzeyen birini tanıyor.
Ah.
Ah, asla gidemeyeceğiz biz, biliyor musun? Ne var Pip? Bir şey mi oldu? Bekle, nereye gidiyorsun Pip? Geri gel buraya. Arabayı park ettik, o sonra görüşürüz. Olamaz, nereye gidiyorsun? Nereye gitti? Aa, nereye gitti acaba?
Sizin yüzünüzden zaman kaybediyorum. Bu kız sarışın, ben kumral bir kız arıyorum.
Biraz yaklaşıp ona yakından bakın senyorita.
İşte, ah! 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 Ah, işte o! Ah!
Biraz sabır lütfen. Eğer öndeki heykele dokunursanız sizi paramparça ederler. Ayrıca hizmetçiniz Los Dientes para istiyor. Bunun karşılığında sizinle ilgilenecek.
Ha? Ah. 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 Ah.
Gel bakalım Esmeralda.
Ha? <laughs> Pip, seni çok özledim. Ha? Tatalio!
Ha?
Tatalio!
Aa!
Ah!
Bana ceza yazmayacaksınız değil mi?
İşimizi çabuk bitirmemiz gerek dostum. Kaçan bir kızı arıyoruz.
Ne? Kaçan bir kız mı? Acaba kızın adı nedir?
Kızın adı Stellina.
Affedersiniz. Nereden bir telefon edebilirim?
Alo? Anna, telefon sana. Bay Nikos seninle konuşmak istiyor.
İşte o.
Ha? Olamaz. Yine sosyal hizmetler görevlisi.
Durdurun onu.
Bu defa seni yakalayamayacaklar.
Ha?
Koş.
Hadi yakalayın şunu.
Gel buraya.
Hadi.
Gel buraya.
Kalk hadi. Elini ver.
Onları caddenin diğer tarafında yakalarız.
Yine kaçıyorsun öyle mi?
Merhaba, polis peşimizde. Sizi arkadaşım Tatalio ile tanıştırayım.
Kısa keselim, hadi tak şunu. Sana gerçekten yakıştı.
İşte orada. Ah! Durdurun onu.
Aha.
Merhaba, emrinizdeki polisler çok garipler komiser bey.
Üzgünüm Elizabeth. Hanımefendi sizi kayıp bir kızla karıştırdı.
<laughs> Babam kızını başkasıyla karıştırdığınızı duyduğunda çok mutlu olacak doğrusu.
Bu kız Stellina'yı tanıyor.
Sakin olun bayan. Yanıldınız işte. Bu genç hanım çok saygın bir beyefendinin kızı. Yani kaçak kızınız buhar oldu gitti.
Bir oyun oynadığınıza eminim, sizi yaramazlar.
Oyunculuğumuzu beğenmenize çok sevindim bayan.
Hadi daha hızlı Yıldırım.
Ah! Ah! Bırak, kendim kalkabilirim. Sen beni kandırdın.
Sizi asıl o kız kandırdı. Ama Los Dientes yardım için daima yanınızda olacak. Fransa sınırı, pasaport lütfen.
Herkese merhaba. Atımı ve şapkamı almaya geldim. <laughs> Hoşçakalın.
Görüşürüz Elizabeth.
Hadi prenses, gel ailene nasıl dans ettiğini göster.
Günaydın Stellina. Beni gördüğüne sevinmiş gibisin. Üzgünüm, sana kahvaltı getiremedim.
Adın Stellina mı?
Evet öyle. Peki onu uyandırma hakkını size kim verdi?
O kayıp bir kız. Siz kimsiniz?
Ben Bayan Desika. Onun öğretmeniyim. Bu küçük kız benim sorumluluğumdadır. Onu buraya ben getirdim. Arkadaşlarımızı ziyaret ediyorduk. İşte yetimhane müdürünün mektubu, okuyun. Bu mektup bana Stellina'ya yaz tatillerinde bakma hakkı veriyor.
Olamaz.
Bu beni son kandırışınız. Bütün bunların bir açıklaması vardır umarım. Yoksa başınız gerçekten büyük derde girecek, anladın mı?
Ama komiser bizimle oyun oynadığını görmüyor musunuz? Ayrıca hepsi şu adamın suçu.
Hikayelerinizi yeterince dinledim. Gidiyoruz biz.
Nasıl böyle bir şey yaparsın? Gözüm görmesin seni.
Ama anne...
Beni nasıl buldunuz? Ha?
Bayan Desica'ya telefonla ben haber verdim prenses.
<laughs>
Vaktinde gelememenden çok korktum. Saatlerce araba kullandım. Şimdi bir kahve alabilir miyim lütfen?